Arkadaşlar hepinize heda.
Dur dur. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz.
Bitti.
Şimdi iki player.
<laughs> Ya ben attım arkadaşlar abi bir şey daha.
Ben de siyah arkadaşlar. Kerem beyaz, ben siyahım.
Oy.
Aa!
<laughs> İtti bitti.
Oyuna direkt başladık arkadaşlar.
<laughs> Pa pi pi pi.
Bak.
Ama ben hasat olurum
Anam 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 anam. Arkadaşlar.
Pap.
Şu anda ben siyahım. Kerem beyaz. Kim kazanacak?
Oh, ben.
Ben.
<laughs> Arkadaşlar battan evdimden hadi boğdurdan mat vardır dedem et.
Evet.
Abimden dört dedim.
Arkadaşlar evet. Yok. Arkadaşlar şunu şöyle bir.
Pi pi pa pi.
Sen kimsin lan arkadaşlar?
Oy oy.
Hoppa.
Pi pi pa pi po pa te.
Uçuş al sana.
Pi pi. <laughs> Oğlum beni durdurdular.
Woohoo!
<laughs> Ya.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Siyah benim. Kerem beyaz.
<laughs> Ya.
Kim yenecek?
Ben de hoda abimi bir vuruş havada vurdu.
Aa, oha, havada. Arkadaşlar şimdi ben şu gitarlıyı bir döveyim kafasına kafasına.
Ye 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 ye. Oh. <laughs> Ya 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 ya.
Aa,
Hasi hürdüdüm.
aa,
Hasi hürdüdüm.
aa.
Ya pi pi lotadan.
Oo.
Ya dedim ya.
Taş mı benim özel gücüm?
<laughs> Senin önemlisi dans benim de süper uçma.
Aa, aa,
Oh ne basittin. Aslında da basittin.
aa,
Ya. Dedi.
aa, arkadaşlar çok zorlu bir maç.
Ya dedim bu. Adam nereden hal? Aslında tatmatladım dün dün dün.
Ah.
Pi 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 pa pi pi.
Aa, taşa kaldım.
Nerede tutartına nerede düşüyor?
Ah, şu taşı bir kırarsak,
<laughs>
seninle kafanı kırarsak güzel olur. Anam.
Nereden burada da? Ya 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 ya. Pi. Burada vurmadım.
Hoppa.
Oh abi.
Ne oldu, ne oldu?
Aslan.
Portal silahı. Bunu buraya. Hadi bay bay.
<laughs> Abi bir ol bir ol.
Kerem.
<laughs> Hay hay hay.
Bunu şuraya atarsak. Bu portalı da buraya atarsak. Hadi bana müsaade.
Pi pi pa pi bop. Tapana tuttu orada.
Sen bir girsene.
Tamam. Dünya. Aa, hot oldu.
Gir. Sen gir.
Aha, ne dedim?
Gir bir.
Ne dedim? Oh, abi burada iyi.
<laughs> Gir bir.
Abi bir dur. Her burada bir dur tatar. Asla ona huda huda.
Aa, hadi gir.
Bu da ne? Aa, huda yani. Hedi bu da ne?
Arkadaşlar şöyle yukarıya bir portal koy.
Aa. <laughs>
Arkadaşlar şimdi yukarıya bir portal.
Oya.
Bir dakika, yukarıya bir portal koyduk arkadaşlar.
Pim. Ahmet Martin atordun unutmadı.
Şuraya da bir portal. Yani bir yukarı çıksana.
Dur. Boy. Hadi bana müsaade.
Ay şöyle üste çıkıp bu portal silahını buraya atarsak.
Oy. Üstüme düşsün Bahattin oldu. Aha. Ay. Abi bir dur, bir şey yapayım. Her bir mortar bir asla asirattir. Şimdi o mortar da pattı. Şimdi bir tane mortar as. Aa, oldu ha.
Neredesin?
Beni hiç attı. Asanattan hordu.
Arkadaş.
Aslında.
Sen gel.
Dedi dom. Dede bir dom.
Çek. Gel lan. Sen bekle, oraya bir portal atacağım.
Beni
Bekle.
kurtardı.
Aa, atamadım. Şöyle üste doğru çıkar.
Sen bir tane bir mortar as bir.
Tamam gel şurada.
Hesap elimde. Bak şimdi.
Aa.
Abi asma değil.
Tamam bekle, onu yok edelim.
Asma bir de. Heh, şimdi ben dediğimden olur buna. Abi.
Vallahi.
Asıl bir tane mortar dedim. Abi. Hibatı aldım. As beni de tutmaz şimdi öldü.
Aa, böyle gidersin işte Kerem.
As bana mortar hittati hiç şişmedi. Ay. İşte neredeyse bana sanattan bunun be. Bu abi sen hoptun ben bir
Hayır. Aa.
Arkadaşlar vatanım
Hayır, ben proyum.
benim bir hiç sanım gitmedi. Abi bir <laughs> nasıldın? <laughs> Abi ya bana buradan istemezler arkadaşlar.
Aa.
Bana bu istemez.
İşler işler. Bir güzel işler ki.
Ben burada da. Aa. Abi sen bir buradan nasıl bir oldun artık? Benden nasıl battı? <laughs> Aa, Battıydı.
Yani adam gibi yerde savaşalım. Kim kazanırsa o pro. Tamam mı?
Tamam. Hadi hadi batırım. Hadi hadi.
Ben proyum. Lan ne vuruyorum? Ana. Çekil bakayım.
Dört dişi oldu be. Dört dişi.
Yok yani çık. Drrrr.
Papi ba pap.
Sen gel buraya.
Papi bopi ve va va papi. <laughs> Abi ben şey dedim ne? Ya.
Sen testere kontrolden çıkıyor.
<laughs>
Benim sana doğru gelmek için. Oha ne güzel şöyle.
Benim
Tamamdır, böyle oldu işte, seni de öyle.
ya. Bu dişi doktordan her biri bu. Bu ne dedi?
Hadi bana müsaade. Hoppa.
Oh. Ah beni. Abi bir dur, bir dur, bir dur. Hani bir şey diyeceğim dur artık. Bir şey diyeceğim.
Hoppa lan. Bay bay.
Şu an. Ben abi. Oh.
Hoppa.
Oh, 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 oh.
Al sana, al sana.
Bir şey. <laughs> Ben.
Dövdü bizi arkadaşlar. Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
<laughs> Babam elimde, babam elimde. Hana atarım hey.
Allah.
Hana bunu da atarım hana.
Allah.
<laughs> Bunu atarım.
Hoppa.
Bunu atarım.
<laughs> Yuh.
<laughs>
Kaç bomba var sende?
Ben büyüdüm babalıydım. Her taptı.
Oha. Portal silahı.
Aa, ben buna da didem oldu.
<laughs>
Aa!
Ya hadi bana müsaade edelim.
<laughs> Hani orada hiçbir şey yapamazsın. Beni dövemezsin. Ya. <laughs>
<laughs>
Ah. Ben ne dedim? Ben dedim.
Ne bileyim.
Arkadaşlar onur doldu.
Geliyorum.
Ben de. Ne diyorum?
Hoppala.
<laughs>
Kerem.
Abi sen aslan oldu hitabinin doğumudun bir bak.
Bay bay.
Ne dedim bu? Ya. Aa. Aa. Ya. Ya bu. Ya. Baltam elimde attı da dedim.
Gel.
Oh, no abi. Böyle internetimi hasatladım.
Oh.
No.
Hoppala.
Hadi der hadi bak bebeğim. Bebek hadi hup bebek hup.
Kerem.
<laughs> Oh. Oh dur abi bir hani bir şey diyeceğim.
Ne Kerem?
Ay. Ay. Abi sana bir şey diyeceğim.
Bana bir söyle.
Bir şey diyeceğim. Bir şey. Bir şey diyeceğim. Bir şey. Oh. Diyemedim. Hadi baktın. Au, bir şey yaptım.
Buradayım.
Abi. Abi, hadi bir şey diyecektim. Ama. <laughs> Oh.
Bye bye.
Motal hitatina not düzen bir dutat olur be. Dişle bana dişle.
La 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 la. Bana bakın.
Her dutat durdun beni.
Kendime tuzak.
<laughs> Oh. Ya. Oh, ben kurtardan oldum. Bebe. Abi bir dur, bir dur, abi bir dur. Aşağı. Ay, oldu nerede bekle dedi. Damda başladı hemen. Böyle damda başladı. Ödüller damda başladı. Ay ben yeter bir damda. Adamlar derhal. Şop. Pipi papi hota to. Oh ya. Hede de gitti ha. Usul. Hadi nerede?
Şu portala bir gidelim bakalım.
Nerede bu portal?
Hoppa.
Şuraya attık.
Ne?
<laughs>
Her durdurdun mu hadi do? <laughs> Ben bardak bu iş bitmez. Ya, ah, ne derdim. <laughs> Atlet adam nereden hal?
Tamam.
Atlet adam nereden? Boltalaşmadan. Hadi der dottun mu? Do da da hut. Hadi nerede? Abi boltalaşma diyor başlıyor.
Ya. <laughs>
Hadi orada. Nereden bu da hadi orada. Ben orada.
Lan portal kayboldu. Oo.
Ne?
Kazandı.
Arkadaşlar abim de nerede?
Gel buraya.
<laughs> Abi ben burada not yedim. Bu nerede?
Hoppa. Hoppalacığım.
<laughs> Abi 4, 1, 2, 3.
Aa. Aa. Arkadaşlar halimize bakın.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar. Bakın yuvarlak olan, kare olan benim kareli. Yani bir dakika şöyle. Lan oğlum bir dakika. Arkadaşlar şu benim. Siyahlı. Şu Kerem. Kolu uzamış Kerem'in.
Ya ben de.
Arkadaşlar ben bunun fotoğrafını bir alsam mı? Yok buraya. Hadi devam edelim.
Benim iki donum bu var. Benim donum bunamış. <laughs>
<laughs> Aynen senin kolun uzamış bayağı.
Hocam! Abi ne yapıyorsun? Ya abi şuna bak be. Huna.
Kerem'in uzun kolu arkadaşlar.
Abimi bak oturttu.
Oturuyorum ben de. Aa. Oh.
Şuna bak. Stop. Ay. Au.
Kerem'in kafası.
Ya.
Arkadaş. Kerem'e ne olmuş arkadaşlar?
Her baba halde.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Be.
Bir dakika.
Aslanım.
Arkadaşlar bir dakika.
Bunu not tabii bulamadım. Her bana abi.
Kerem arkadaşlar çapraz olmuş. Benim halimi görmenize gerek yok. Buradan belli oluyor.
Ne yapıyorsun Kerem ya? Artık oyunumuzu yapalım.
Tamam.
Yeah, ole gele gele gele. Go!
Tü tü papi. Habun arkadaşlar huda batı ben dört düşüyor.
Gel lan buraya. <laughs> Çekiyorum seni.
Dada dedik tapadım. Au.
Sen gel bakayım buraya. <laughs>
Au. Atın her han. Aslında.
Arkadaşlar şöyle şöyle. Ya da Kerem.
Da. Orada falan.
<laughs> Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı.
Ya Allah'tan fotoğrafı öğrenmiş değil mi? Benim süper donum var.
Benim süper boyam var.
Aha, beni ittin atlara helal et.
Anam kafama meteor düştü.
<laughs> Tamam ben nereden
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Unutmadım. Nerede onu?
Yeah!
O.
Kazanan belli.
Aslında.
Ana ne oldu lan? Ana ne oldu? Oo, anam. Anam Kerem arkadaşlar. Tamamdır. Kerem kalkar mısın? Kerem arkadaşlar bizi kılıçlar.
Pi pi patot patot. Ada da var da.
Gel buraya. Oh.
Daha da tuttu onları.
Ben de kılıç fırlarım. Fırlatırım.
<laughs>
Dur bir dakika.
Of. O dizisi.
Woo, yeah.
Aa.
Kılıcım gel buraya.
Abi ben uçacağım. Ben uçacağım. Her biri herhalde.
Ay! Yetişemedim.
<laughs>
Ne yapayım? Şuna ya. Karakter. Hoppala.
Aa.
Yere düşürüz. Gel buraya.
Taşı.
Hoppala.
Taşı.
Bu kaçıyor. Arkadaşlar korkmuş. Korkak.
Öleceğim.
Ölmek diye bir şey.
Pip. İyi
Baltalar elimizde.
Bitti dedik ormana, gitmedik ormana.
Aa.
Ben havada hürürüm.
Allah balta. Gel buraya balta.
Kardeşim anlattı.
Aa.
<laughs>
Ayakkabı giymiş Kerem arkadaş.
Gel.
Neredeyiz biz?
Hoş bulduk abi.
Ya.
Ya.
Selamünaleyküm.
Atlattın.
Bunu yapınca da videomuz bitsin arkadaşlar.
Ben ölen atlatlar dedim dedim.
Bir dakika, dakika kaç dakika olmuş?
Ben benim.
18 dakika abi, bu bitsin. 20 dakika olmasın bu videoya.
20 dakikayı geçmesin yani. 20 dakika olursa da. Oh, kafasına bir balta. Gel buraya. Aa, balta.
Nereye gidiyorum?
Aa, balta gel buraya balta.
<laughs>
Sen kimsin?
Bir tane de ben de alacağım.
Kerem bakacağız. Allah. Balta fırla.
Ben gidiyorum.
Yeah, arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Her zaman kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Kapatamadım.